Aynen böyle yazıyorsun. O da ona göre ekran ne kadar çözünürlüyse, mesela 1366 piksellik bir ekranda açarsan ona göre bunları yapıyor.
Hmm.
Bunun diyor burası %30'muş, diyor burası %70'miş. Bunun da kendine göre problemleri var Elif. Sen bir dizayn yaptın mesela. Çok küçük bir ekranda açtı adam. Çok daraldı dizayn. Dizaynın daraldığı zaman paragrafları okumak güçleşiyor. Tek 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 böyle iniyor. Ya da mesela resimlerim var diyelim yan yana. Böyle menü olarak resimleri kullandım. Çok daralttım diyelim o resimleri. Artık böyle ne olduğu anlaşılmaz oluyor. O kadar daralıyor ki.
Hmm.
Anladın? Ya da çok geniş. Çok geniş. Mesela Bakırköy'de şeye veriyorsun. Meydanda büyük pano var ya, o panoya veriyorsun. Çok geniş olduğu zaman da şey oluyor. Ne oluyor? İşte aralar çok açılıyor bu sefer de. Kelimelerin araları açılıyor, böyle resimlerin araları açılıyor. Sen mesela %1'lik bir açıklık verdin araya. Ama ekran o kadar büyük ki o %1 çok büyük bir açıklık oluyor.
Hmm.
Ama küçük bir ekranda normal gözükürken büyük bir ekranda çok büyük bir açıklık oluyor. Sonra adamlar demiş ki fixed layout'un kendine göre problemleri var. Fluid layout'un da kendine göre problemleri var. Biz bu ikisini kıralım. Responsive diye bir şey çıkaralım. Bunu Türkiye'de çok kullanmıyorlar Elif. Ama kullanılması gereken bu. Bunun ismi ne? Responsive. Responsive ne demek? Response ne demek?
Ben kullanayım hocam, öğrenirsem. Niye kullanayım?
Ne demek response?
Bilmiyorum. Uyumlu mu demek?
Karşılık vermek demek. Karşılık vermek demek. Bu layout senin çözünürlüğüne göre karşılık veriyor Elif. Diyor ki bu layout'u yazan adam. Ben bir... Hocam hadi çekin resmi. <laughs> Dikkatim dağılıyor böyle <laughs> gelirse.
Yok yok, siz devam edin.
<laughs> Tamam. Bu responsive layout'ta da şey oluyor.